Tekrar sağa dönüyoruz. Açımız dar kavis. Ağır çekim, gaz yok. Evet. Yine dönüşümüzü sağ şeritte tamamlıyoruz. Evet. Düze çıktıktan sonra gaza geçebiliriz. Evet. Dönüş esnasında gaz vermiyoruz. Kontrolümüz kaybolmasın diye. Yine buradan sağa dönüyoruz. Böyle. Selçuk Bey dönüyor. Dar kavis olmadı. Bunu beğenmedim. Topla. İşte bak direksiyonu ne yaptık gördün mü? Şimdi bir dakika. Al boşa hemen direksiyonunu. İşte vitesini. Şimdi direksiyonu biz nasıl çeviriyoruz? Göster bakalım. Göster, göster, göster. Tam sağ böyle. Tamam. Şimdi bir de tam sol. Çevir, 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 çevir. Ne yapıyoruz? Hem aşağıya bastırıyoruz direksiyonu ve hem de döndürüyoruz. Ne yaparak? Kavramayarak ama, tamam mı? Eğer dönüş esnasında direksiyonu tutmaya çalışırsak o hareket yarıda kalır ve biz bocalamaya başlarız. Şimdi devam edelim.
Direksiyon üstüne.
Devam edelim. Biraz gideceğiz, anlayacağız. Düz mü değil mi? Devam bakalım. Küçük minik bir devam. Evet. Bunu nasıl yap? Bunu ne zaman yapacağız bu manevra hareketini? Dönüşlerde yapacağız. Parka girerken, parktan çıkarken, L parka girerken, L parktan çıkarken yapacağız. Dar alanda geçişlerde, yani çok manevra yapacağımız yerlerde, düz yolda böyle bir tutuş şekline ve çevirme şekline gerek yok. Bunu sadece nerede? Dönüşlerde yapıyoruz. Sağ dar ve sola geniş dönüşlerde yapıyoruz. Evet, şimdi yapıyoruz. Ağır çekim, hiç acele yok. Gaz yok ve dönüyoruz. Evet, toplamamız yumuşak ve yavaş. Sert değil, panik değil. Elimizi sık. Araba kullanmanın rahatlığı bize gelecek. Biz hata yapmayacağız. Yine sağa döneceğiz buradan. Gaz yok. Evet, çok güzel. Çok güzel. Topluyoruz yumuşak bir şekilde ve düz devam. Evet, düze çekip ve gaz. Bu kadar. Bunun başka bir tarifi yok.